İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Batı Ermenistan Devlet Başkanı Armenag Aprahamian'ın ulusal kimlik, hukuk mücadelesi ve devletleşmenin yeniden tesisi üzerine görüşleri. Aşot Harutyunyan, Wilson'un hakem kararı gözden geçirmeye tabi değildir. Gandzasar Kapıları, Ermeni işçiliğinin yaşayan bir hatırası. Konstantinopolis'teki Surp Krikor Lusavoriç Kilisesi, Ermeni mimarisinin eşsiz bir mirası. Van'da bulunan dokuz taş levha, askeri yaşamın bilinmeyen sayfalarını ortaya koyuyor. Kalkınma, soykırımın devamı olabilir. Eyal Weizmann'ın uyarısı. Azerbaycanlılar Artsakh'taki on yedinci yüzyıldan kalma Surp Amenapırgiç Manastırı'na zarar verdi. Samtskhe-Cavahketi, Gürcistan'ın tüm bölgeleri arasında en düşük faydalanıcı orana sahip bölgedir. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'na verdiği röportajda Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Armenag Aprahamian, Ermeni halkının kimliği, vatanseverlik ve devletleşmenin yasal dayanakları konusuna değindi. Devlet Başkanı, Ermeni halkının tarihlerinden kaynaklanan bölünmeleri ve korkuları aşarak birleşik bir devlet inşası için birleşmesi gerektiğini vurguladı. Geçmişimizin yaralarını sarmalı ve devlet sistemlerimizi güçlendirmeliyiz. Mücadelemiz yasal çerçevede yürütülmeli ve dünya çapında haklarımızı korumakla yükümlüyüz. Armenag Aprahamian, Batı Ermenilerinin sayılarının ve toprak hesaplamalarının sıklıkla çarpıtıldığını, ancak asıl meselenin insanların kimliklerinin ve haklarının tanınması olduğunu hatırlattı. Dini veya milli aidiyetine bakılmaksızın Ermeni kimliği hakkını tanıyan her bireyin devletleşmemizin yeniden sağlanmasında yeri ve sorumluluğu vardır. Başkan Armenag Aprahamian, Ermenilerin uluslararası platformlarda mücadelelerini sürdürmeleri, hukuki taleplerini sunmaları ve yerli halkların haklarını korumaları gerektiğini vurguladı. Birleşik bir aile olarak hareket etmek ve tarihi haklarımızın iadesini sağlamak zorundayız. Okuyucularımızın isteği üzerine Amerika Birleşik Devletleri'nin yirmi sekizinci Başkanı Woodrow Wilson tarafından yirmi iki Kasım bin dokuz yüz yirmi tarihinde imzalanan tahkim kararının tam başlığının Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın Türkiye ile Ermenistan arasındaki sınır, Ermenistan'ın denize erişimi ve Ermenistan sınırına komşu Türk topraklarının askerden arındırılması hakkındaki kararı olduğunu açıklığa kavuşturmak isteriz.
Tahkim kararına ilişkin karar talebi yirmi beş yirmi altı Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihlerinde Müttefik ve ilgili Devletler Yüksek Konseyi, Büyük Britanya, Fransa, İtalya ve Japonya temsilcileri tarafından sunulmuştur. Yüksek Konsey tarafından Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na sunulan karar talebi iki talep içeriyordu. Birincisi Ermenistan'ın mandasını desteklemek, ikincisi Ermenistan ve Türkiye sınırının tahkim kararıyla belirlenmesi. İkinci talepte Barış Meclisi Başkanı, Fransa Başbakanı ve Dışişleri Bakanı Alexander Millerand tarafından yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihli bir mektupla resmen belirlendi. Aynı talep seksen dokuzuncu madde olarak Sevr Antlaşması'na dahil edilmiş ve Ermenistan ve Türkiye ile antlaşmayı imzalayan yaklaşık yirmi ülke adına Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na hitaben yazılmıştır. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı yetkili makamlar, Dışişleri Bakanlığı, Savunma Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı İdaresi ve ilgili çalışma grubu Profesör Westerman Başkanlığında talebi dikkatlice inceledi ve bir tahkim kararı verdi. Tahkim kararına göre Ermenistan Cumhuriyeti'nin eski Osmanlı İmparatorluğu'na ait Van, Bitlis, Erzurum ve Trabzon vilayetleri üzerindeki ünvanı ve hakları tanındı. Toplam yüz üç bin beş yüz doksan dokuz kilometre kare. Erzurum, Batı Ermenistan'ın başkenti olarak tanındı. Elbette hakem kararıyla tanınan topraklar Mondros Mütarekesi'nin yirmi dördüncü maddesi uyarınca Boğos Nubar Başkanlığındaki heyetin çabalarıyla tanınan toprakların yarısıydı. Bu karar önemli bir azalma, o zamana kadar Türklerin Ermenistan dağlık bölgesindeki yerli Ermenilere karşı işlediği soykırım sonucunda Ermenilerin muazzam insan kayıplarının zaten belirgin hale gelmiş olmasından kaynaklanıyordu. Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin toprak sınırlanması, Wilson'un hakem kararı, hakem yetkisine sahip, geri alınamaz güce sahip, dokunulmaz haklara sahip bağlayıcı bir uluslararası hukuk kararıdır. Erzurum, Van, Bitlis ve Trabzon illerini kapsayan gerçek Ermenistan Cumhuriyeti'nin batı sınırlarını belirler ve tek yasal halefi Devlet Başkanı Armenag Abrahamyan Başkanlığındaki Batı Ermenistan Cumhuriyeti'dir. Bu karar, hakem kararları tarafların daha sonraki siyasi iradesine tabi olmadığından incelemeye tabi değildir. Wilson kararı ve bin dokuz yüz on yedi Türk-Ermenistan Bildirgesi birlikte şu küresel hukuki ve siyasi anlaşmayı oluşturur. Batı Ermenistan Cumhuriyeti bölünmez vilayetleri Nahçıvan ve Artsakh olan bir Ermeni egemen toprağı olarak tanınır.
Günümüzde Bakü işgali altında bulunan Artsakh'ın Mardakert bölgesindeki Gandzasar Manastır Kompleksinin kapıları Ermeni işçiliğinin eşsiz bir örneğidir. on üçüncü yüzyıldan kalma bu manastır yüzyıllardır Artsakh'ın manevi merkezi olmuştur ve yirmi birinci yüzyılda usta Robert Askaryan tarafından inşa edilen mevcut kapıları haçkar formunda inşa edilmiş orijinal giriş kapısının stilini tekrarlamaktadır. Kapılar haçkar desenleri, kompozisyonları ve İncil karakterlerini içeren muhteşem minyatür ahşap oymalarla süslenmiştir. Manastır bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan dört savaşı sırasında ciddi hasar görmüş olsa da Ermeni mimarisinin olağanüstü bir anıtı ve çok sayıda ortaçağ yazıtının değerli bir kaynağı olmaya devam etmektedir. Konstantinopolis'teki Surp Krikor Lusavoriç Ermeni Kilisesi şehrin en eski Ermeni kiliselerinden biri olarak kabul edilir. bin dört yüz otuz bir yılında kurulmuştur. Daha eski kaynaklar bin üç yüz altmışlarda aynı yerde Surp Sarkis Kilisesi'nin faaliyet gösterdiğini belirtmektedir. Yüzyıllar boyunca kilise birçok kez hasar görmüş ve yıkılmıştır. En ağır darbeyi Batı Ermenistan'ın o bölgesinde yol yapım çalışmaları sırasında bin dokuz yüz elli sekiz yılında tamamen yıkılması almıştır. bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz altmış beş yılları arasında kilise Mimar Bedros Zopyan'ın çabalarıyla önceki kilisenin taşlarıyla yeniden inşa edilmiştir. Kutsal mekan on beş Mayıs bin dokuz yüz altmış altıda Patrik Şnor Kalusyan'ın kutsamasıyla yeniden açılmıştır. Kilise Konstantinopolis'te Ermeni mimarisinin tipik özelliği olan çok kenarlı ve konik kubbeye sahip tek kilisedir. Dar pencereler, çan kulesi ve eski tapınaktan kalma porselen elemanlar ve resimlerle bezeli iç dekorasyon kiliseye olağanüstü bir çekicilik katmaktadır. Kilisenin bitişiğindeki binalar Ermeni toplumunun gurur kaynağı olan ve bin sekiz yüz seksen altı yılında kurulan Getronagan Ruhban Okulu'nda da ev sahipliği yapmaktadır. Bu okul Ermeni eğitim geleneklerini günümüze kadar sürdürmektedir. Batı Ermenistan'daki Van Kalesi'nin güney kesiminde yapılan kazılarda benzersiz bir buluntu keşfedildi. Osmanlı askerlerinin kullandığı binanın taş yüzeyine oyulmuş on dokuzuncu yüzyıldan kalma dokuz taş oyun tahtası. Bu oyun yüzyıllardır süregelen tarihiyle biliniyor. Mezopotamya'nın Avrupa'ya yayılmış ve sadece eğlence amaçlı değil aynı zamanda entelektüel ve stratejik eğitim amaçlı da kullanılmış.
Buluntu, Van Kışlası askerlerinin günlük görevlerinin eğitim, görev ve onarım yanı sıra stratejik oyunlar oynayarak düşünme ve takım ruhunu geliştirdiklerini gösteriyor. Van Kalesi ve bitişindeki antik kent, Urartu döneminden Batı Ermenistan'ın son yüzyıllarına kadar uzanan çok katmanlı bir tarihi alandır. Bilimsel bir ekip tarafından yürütülen kazılar şehrin yeni sırlarını ortaya çıkarıyor. Binalar, ticari alanlar, yazıhaneler, askeri eşyalar ve şimdi de stratejik bir oyuna tanıklık eden bu benzersiz taş tahta. Bu buluntu Van'ın sadece askeri değil, aynı zamanda entelektüel ve kültürel bir faaliyet merkezi olduğunu da kanıtlıyor. Mimar Eyal Weizmann İstanbul'daki konuşmasında Gazze'yi yeniden inşa etme vaatlerinin Osmanlı yetkililerinin bin dokuz yüz on beşte Ermenilere karşı uyguladığı soykırımın aynı mekanizmalarını kullanarak yeni bir soykırım aşamasına dönüşebileceği konusunda uyardı. Weizmann'a göre tıpkı Ermenilerin su zengini bölgelerden çıkarılıp çöle sürülerek bir yavaş ölüm mimarisi yaratıldığı gibi Gazze'de de aynı şey görülüyor. Su kontrolü, tarım arazilerinin tahribi, ablukalar ve insanların bağımlı tutulması. Halkın rızası olmadan uygulanan kalkınma adına önerilen büyük ölçekli projelerin yeni zorunlu yer değiştirmelerin ve kültürel imhanın temeli olabileceği konusunda uyarıyor. Weizmann, bugün yaşananlar bin dokuz yüz on beşte Ermenilere karşı kullanılan mekansal mekanizmalara çok benziyor diyerek uluslararası toplumun yeni kelimelerle soykırımın devam etmesini engellemesi gerektiğini vurguluyor. Artsakh'taki Donaşen yerleşiminin yakınlarındaki on yedinci yüzyıldan kalma Amenapırgiç Manastırı hasar gördü. Bu durum Kafkasya Mirasını Koruma Uluslararası Örgütü olan Kafkas Mirası Gözlemevi tarafından bildirildi. Ekim iki bin yirmi dört ile Ağustos iki bin yirmi beş arasında iki bin dokuz restorasyonu kapsamında eklenen metal çatının büyük bir kısmı kaldırıldı. Amenapırgiç Manastırı Azerbaycan'daki devlet anıtlar listesine yer almamaktadır. Halk Sağlığı Örgütü, Bakü yetkililerini bu tarihi mekanı on yedinci yüzyıldan kalma bir Ermeni manastırı olarak listeye eklemeye ve korunmasını sağlamak için gerekli korumayı sağlamaya çağırdı. Gürcistan'da her beş kişiden biri sosyal yardım alıyor. Ancak Samtskhe-Cavaheti en düşük sosyal yardım oranına sahip nadir bölgelerden biri olmaya devam ediyor. Sosyal Hizmetler Ajansı'nın Ekim ayı verilerine göre ülke genelinde yedi yüz sekiz bin iki yüz kırk beş kişi sosyal yardım alıyor. Bunlardan dört yüz altmış bir bin yedi yüz doksan altısı yalnızca işsizlik yardımı alırken iki bin kırk altı bin dört yüz kırk dokuzu dört yıl boyunca sosyal açıdan savunmasız statüsü sağlayan Devlet İstihdam Yardım Programı'na dahil.
Business Press News, Geostat'ın demografik verilerini Sosyal Hizmetler Ajansı'nın göstergelerini karşılaştırarak farklı bölgelerdeki işsizlik yardımı alan kişi sayısının karşılaştırmalı bir resmini sunuyor. Bu analizde Samtskhe-Cavaheti en düşük değerlerle öne çıkıyor ve bu da bölgenin nispeten istikrarlı ekonomik durumunu gösteriyor. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.